Evet, geldim bitkiler alemine. Bitkiler alemi Plantae. İngilizce kelime gibi. Latince ya bilim dili. Plantae. Evet. E, bitkiler ökaryot yapıda çok hücrelidir. Ökaryottur birinci olarak. Dört tane şey ökaryottur zaten. Bak bitki, hayvan, e, mantar, bir de protistalardı. Protistalar tek hücrelilerdi ama bitki, mantar ve hayvanlar çok hücreli ama mantarlardan tek hücreli türler de var. Bitkilerden de tek hücreli mavi eşarplar var. Ökaryot yapıda çok hücrelidirler. E, karada yaşarlar. E, suca nilüferler de var. Yani su, su yüzeyinde yaşayanlar da var. Ama çoğunluğu karada yaşarlar. Ototrof beslenirler. Karadaki hayatın besin ihtiyacını karşılarlar. Yer değiştiremez. Bitkilerle mantarların ortak noktası bu. Hep çocuklar bitkilerle mantarları karıştırıyorlar ya. Kesinlikle karıştırmayın çünkü yer değiştirmesi, değiştirememesi ortak. Ama cıvık mantarlar değiştiriyor. Küf mesela çoğalmıyor mu? Ekmeğin üzerine küf her yere çoğalıyor. E, doku organ e, farklılaşmalarına e, sahiptir. Çünkü hücrelerden oluşuyor. Yine dünkü deneme sınavında bu vardı. Fazla enerjiyi nişasta olarak depo ediyorlar. Geldik bitkilerin kısımlarına. Yaprak, gövde ve kök olmak üzere kısımdırlar. Bu aynı zamanda bu nedir? İletim demeti olan, yani bu, bu neydi? Damarlı bitki olmuş oluyor. Ama yemyeşil olduğu için eğer bunun çiçeği çıkmayacaksa çiçeksiz bitki. Yemyeşil olduğu için e, eğrelti otu da buna benzetilir ama eğrelti otunun yaprakları bunun gibi değil, parça şeklinde. Bitkiler alemi damarsız, damarlılar. Damarlılar yine üniversite sınavında sorulmuştu. Damarlı tohumsuz bitkiler, damarlı tohumlu bitkiler. E, damarlıysa tohum üretiyorsa tohumlu. Tohum ürettiği e, ne ise bu tohum açık damar. Mesela elma yiyoruz. Elmanın ortasında çekirdeği var. O işte tohum olmuş oluyor. Açık tohumlu, kapalı tohumlu. Ama elmanın içinde olduğu için bu nedir? Kapalı tohumlu. Ama kozalaklar mesela çam ağaçlarında her daima yeşil. O yüzden ben yeşile, kendi özetimde de yeşile boyadım. Kapalı tohumlar tek çenekli, çift çenekliler. Bitkiler alemi damarsız bitkiler, damarlı bitkiler olmak üzere ikiye ayrılmış oluyor. Damarsız bitkiler, bakın gördüğünüz bu çok güzel ciğer otları. Bakın ağaçların üzerinde ne kadar güzel fotoğraflar gerçek doğadan. Yani biz bunlara baktığımız zaman bunların şeysi yok, dalı yok, damarsız diyeceğiz. Bakın ağacın gövdesinde. Yani kök, gövde, yaprak gibi gövdesi yoksa, yemyeşilse, bu manzara çok güzel. Evet, bunlar damarsız e, bitkiler. E, çünkü direkt o yüzeyden difüzyon alıyorlar. Küçük yapılıdırlar. İletim boruları yoktur. Damar dediğimiz iletim demetleri demek oluyor. Yaprak yapıları e, çok ilkeldir. Kök olarak rizoid adlı yapıları kullanırlar. Yani onların oraya tutunmasını sağlayan yapı neymiş? Rizoid. Damarsız bitkiler çok nemli yerlerde yaşarlar.
Neden e, diğer bitkiler gibi kuru yerlerde yaşayamazlar? Neden yaşayamazlar? Çünkü kökleri e, yok ya. Rizoidleri var. E, o yüzden e, mecburen nemli yerde yaşamak zorunda. Kök olsa kök bir yere gidiyor. Mesela çam ağaçları her yerde yaşayabilir. Sebebi ne? Köklerinden dolayı. Damarsız bitkiler çok nemli yerlerde yaşar. Diğer bitkilere göre kuru yerlerde yaşayamazlar. Evet. E, damarsız bitkiler üçe ayrılır. Ciğer otları, boynuzlu ciğer otları, karayosunları. Ciğer otları, boynuzlu ciğer otları, karayosunları da şekilleri bu. Karayosunları. Evet, bu da olgun sporofitler, spor oluşturan e, bitkiler var. Karayosunlarında e, sporlu bitkiler, karayosun ve eğrelti otu hep sporlu bitkilere örnektir. Sınav, üniversite sınavında sorularda hep bir ara çok çıktı. Belki yine de çıkabilir. Olgun sporofitler, bak karayosunları bir de en e, sahiptir, en kromozomdur, basittir. Kök gövde yaprakları bakın rizoid denen köke benzer yapı oluyor rizoid. Bütün damarsız bitkiler sporlanma ile çoğalırlar. Spor hem eşeyli hem de eşeysiz e, üreme hücresidir.
Hocam,
Bunlarda metagenez döl almaşı var.
yumrulama var ya hani patates gibi şeyler.
Ha, patates yumru üremesi.
Onların için toprak gerek değil mi? Toprak gerek kalmıyor.
Arasında üç var.
Topraksız tarım da yapıyorlar şimdi. Yumruda e, evet gerekleri kendisinin suyunu kök yerine, toprak yerine patatesin kendisini mahvediyor onlar.
Benim zencefilim vardı da evde yumruyla üremiş yerlerinden böyle yeşil yeşil şeyler gelmiş tomurcuklar.
Altı kere dört yirmi dört. Al, altı tane söyleyebileceğim var ama otuz iki ne?
Ne güzel. Zencefili dikseydin keşke.
Ya yani bilmiyorum, kabın içinde üremiş hocam.
<laughs> Ha, öyle olursa getir evde bir dikelim bakalım zencefil.
Sen de yüksek
Gene
Bir daha olursa tomurcuğunu getir. Bunu evde deney olarak yapmış olalım.
Olur getiririm, çok var zaten.
Sen falan da biyoloji falan da yapmışsın.
Aa,
İçiyoruz onları.
Sen yok mu? Sen
aa, zencefil her şeye çok faydalı. Kanser önleyici deniyor. Bağışıklığı güçlendirici.
Ne bileyim. Hocam çok acı tadı, sade içilemiyor.
Bırak yazıyorsun.
Ben internetten ginger shot diye bir tarif buldum.
Ginger.
Ha.
Aha.
Ne oluyor? Ne var ginger
Zencefil.
Herkes yapıyor hocam onu şu an.
shot'ta?
Biliyorum.
Evet, yani hocam
Beri bırak.
Olsun.
sindirime iyi geliyormuş, cildi güzelleştiriyormuş falan.
Herkes duysun.
İçindeki zencefil özünü aç, açığa çıkarıyor.
Şey bir hap mı? Yani hazır bir hap mı yoksa bitki mi?
Hocam.
Shot demek tek dikim demek. Yani acı bir tadı var bunun.
Hocam zencefil falan, maydanoz, limon, su falan
Tek dikimli.
Ha.
onları kat meyve sıkacağında falan blenderda geçiriyorlar.
Hocam yeşilin tadı çok kötü.
Ha, maydanoz ve limon. Yine kanser önleyici limon ve zeytinyağı.
Hepsini işte hocam bir
Ama zencefille o yeşil içinde yapmayın, tadı çok kötü oluyor.
Zencefil ve
Acı acı dikemiyorsunuz kaba, çok kötü oluyor.
ben bir ara haplar almıştım.
onu da küçük küçük şeylere koyuyorlar, porsiyon porsiyon.
Bağışıklık kuvvetlendirici haplar almıştım.
Neyi?
Ben bir ara e, yok e, yine ginkgo mantar var ya, ginkgo diye bir mantar türü var, çok faydalı.
Pastil mi?
Ama onu içtiğimiz zaman Ramazan'da hiç açlık hissetmemiştik. Gayet güçlüydük yani. Hiç halimiz yoktu, çok faydalı.
Hocam ben bu sene sonu boy uzatmaya geleceğim. Şey aldım. E, vitamin D üç K iki aldım.
Siz şimdi üniversite aşaması ne aldın?
Vitamin D üç K iki aldım.
Aynen. Bir de omega üç alın.
Glukomanan aldım.
Ben de çocuklarımı içirdim de şimdi onlar evde. Hep onları gördükçe aklıma onlar geliyor. Bazen hasta olduğu zaman içiyorum omega üçü, balık yağı. Ufakken de e, kilo alsınlar diye şey sıvısını içirirdim ama onlar pek güzel olmuyor. Çileklisi, muzlusu falan alıyordum da.
Ay ben balık yağı içtim.
Yani içmezlerdi.
Hiç içmeyin, yut, yutmasını alın.
Glukomanın aldım. L-karnitin aldım.
Omega üç alın. İnternette daha uygun diye almıştım.
Easy fish oil.
Bir de A aldım hocam. Arginin ornitin lizin var ya, ondan aldım.
Easy fish oil. Easy easy.
Ha. Ne ne?
Yani diyorlar ki <laughs> şey, vitamin takviyesi. Bunlar boy uzatmada plağın şey kapanmasını
Ha evet.
Sabah öyle değildim ama
engelliyor.
Yine deneme sınavında dün sormuşlardı, vitaminler için hangisi yanlıştır? Vitaminler enerji veren inorganiklerdir demiş. Enerji vermezler. Ee, ondan sonra zaten inorganik de değildir, organiklerdir. Karbonat, yağ, protein üçü enerji verirler.
İşte hocam hani diyorlar ki yirmi bir yaşına kadar kadınlarda boy uzatmak mümkün.
Evet.
Erkeklerde yirmi beşe kadar plaklar kapanmayabilir diyorlar.
yirmi bir diyor. Ah keşke. Kızım, kızım yani basket falan da yapsa ama stres de biraz etkiliyor. Anne baba anneye çekmiş olursa. Bir de benim gibi yaşlanınca, yaş <laughs> kırk yaşından sonra mı artık bilmiyorum, göz bozuluyor. Arkasından boyum da küçülüyor.
Hocam bu insanların boyu sonundan sonra çekiliyor mu?
Kapının üzerinde.
Ne oluyor da kısalıyor?
Yani e, şundan ben de bel fıtığından dolayı. Bel fıtığı başladı. Mesela annemin cenazesinden sonra ben de bel fıtığı başladı. Şimdi birbirine yakışıyor kemiklerimiz. Şey şöyle doktorlar elma armut toplarmış gibi diye. Bak kollarımızda hep o şey hareket. Sürekli şöyle yaptığım için kollarım da ağrıyor benim. O da etkin olmuş oluyor.
Aynı pozisyonda yatarsanız kireçlenme yapıyor hocam.
Evet.
Tecrübeyle sahip.
Hep o yüzden spor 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 diyorlar.
Ben her gün hocam
Dans etmek de var ya, çok güzel bir spor olmuş oluyor.
Geri gelmez.
Dik oturalım şöyle hemen. İşte biz hep yaşlılar <laughs> yetişkinlik çağından sonra artık böyle şeye oturuyoruz. Kendimizi böyle, ondan sonra boyumuz küçülüyor. Kemiklerimiz birbirine giriyor. Arada eklem kıkırdakları açılmıyor ki.
bu Play Store'daki uygulamalar var ya hocam, onun sayesinde sekiz kilo vermişliğim var benim bir haftada.
Adım atma saymama.
Yok, e, bu fitness uygulamaları falan var. Play Store'da ücretsiz olan.
Ha.
Sadece reklamı var içinde. Onlar sayesinde bir haftada sekiz kilo vermiştim.
Spor yaparak ha.
Hocam ben önceden biraz kiloluydum.
Hmm. Bir haftada.
Bana annem gidip derdi.
Geri aldın mı?
Aldım tabii hocam, sınav dönemine girdim. Şimdi vakit mi kalıyor?
Ha.
Günde yedi sekiz saat spor yapıyordum ben o uygulama yüzünden.
Evet, oğlum da aynı şekilde günde üç kere yine bir saatliğine gidiyordu. Bir de ta Hoca Ahmet Yesevi Lisesi'nin oraya gidiyordu. Orada uygun diye spor salonu. Yani spor önemli ya hayatına. Bak gelebiliyorsan belli bir yerden sonra yürüyerek gelmeye çalış.
Yer yok. Ayaktayım.
Ev yakın mı buraya?
Ayakta gidiyorum yine de ya, kıyamam ya.
Buraya kırk beş dakika yürüme mesafesi.
Ha iyi, benim gibiymiş. E, beş dakika beş dakikadır ama.
Adım.
Yani beş dakika hiç, hiç yürümemekten beş dakikalık da olsa bahaneyle yürümüş oluyoruz. Şimdi bütün e, mesela o patateste tomurcuklanmayla üreme e, şey e, bu bitkilerden e, bossa varp diyorduk ya, bölünme, tomurcuklanma, bölünmeyle üreme e, e, bir ama ekmek mayalanmasında o şekilde. Bir de bakterilerde var. Tomurcuklanma e, işte e, şeyde patateslerde örnek. E, yumruğuyla üremiş oluyorlar.
Ben bir, bir internette bir yerde şey yapmıştım da patatesi poşette geliştiriyordu. Talaşların içinde bile gelişebiliyor da yani işte denemek lazım.
Mümkündür hocam. Benim evimde bile bir şey ürüyorsa mümkün.
Evet, olduğumuz yerde değil mi? Soğanlar hemen vakti geçiyor. Ee, hemen onu bir toprağa dikersek daha iyi oluyor.
Bir de hocam bu diyet diyet hepsi yalanmış bu arada. Bizzat doktorun kendisiyle danıştım.
Evet.
Sporculara falan öneriyor ya, bezelye yiyin, tavuk yiyin falan.
Ne bileyim ben Büşra. Çirkin İsmail.
Yumurta e, diyorlar. Hatta e, Güldür Gül'de e, basmışım amino asiti diyor. <laughs> Sarısını martılara. Asıl yağ sarısında vitaminler var.
Ha, en son on iki Aralık.
Bizim ailede obezite olmayan bir ben bir de babam varız.
Bugün
Hmm.
Beş kişi var bizim aile.
yirmi yirmi Aralık. sekiz
Hmm.
Üç tane obezite <laughs> var.
tane.
İki abim, bir annem.
Herkes diyetisyene gidiyor mu?
Gitmiyor.
Bizimkiler gidiyor diyetisyene ama diyetisyeni iyi kontrol ediyor.
Gitmiyorlar. Hepsine farklı uygulama verdiler. Mesela büyük abime şu kibrit kutusu diyetini biliyorsunuz ya, her şeyden minik minik.
Hı hı.
Ondan veriyorlar. O daha beter kilo aldı abim.
Evet.
Ee, babama sadece yeşillik yiyeceksin diye bir diyet vermişlerdi. O da babama kilo aldırdı.
Evet. Öğretmen arkadaşımız da şu anda diyet yapıyor. Onda da e, protein e, şey vücut ağırlığını yapmışlar. E, kas miktarı azmış. E, kas da protein. O yüzden de süt, yoğurt ama aç duruyor yani. Resmen aç duruyor. Ya bilmiyorum ya. En güzeli her şeyden yemek, sadece spor yapmak.
Bize de geldik insan şaka sonra.
Yemek yememek hocam zayıflatmıyormuş, ödem attırıyormuş.
Aa İsmail sonra.
Sadece tek özelliği oymuş. Mesela su içmeyince de zayıflıyormuşsunuz bir iki kilo. Onun sebebi de ödem atıyorsunuz.
Ha evet, ödem gittiği için. Evet, doğru. Doğru.
Yani o kilo geri bir iki günde de alınabiliyormuş. Verilen bir iki kilo.
Niye?
Doğru. Çünkü ödem gitmiş oluyor.
O yüzden yemek değil sporu yemeğin önüne koymak gerekiyormuş.
Sen kıskanıyor diyelerden beri bence.
Mesela bir pilavda altı yüz kalori varsa siz o gün üç saat spor yapmalısınız gibi.
Benimkiler de kıskanıyor.
Ha,
Kalori sayımı yapıyorsunuz.
Şimdi sana sordum dayı ben ne oldu diye sordum.
evet. Kalori önemli.
Ne
Bu, bu, bitki, bu bitkiler var ya, karayosun eğrelti otu gibi bitkilerde döl almaşı var. Eşeli ve eşsiz türeme birbirini takip ediyor. Metagenezde damarsız bitkiler. Bak bu da onların şekilleri. Ee, şurada yeni gelişen karayosunu. Bunlar bir de en kromozomlu ya. Spor en kromozomlu ya. Spordan geliştiği için çimlenen spor. Bak burada en kromozomlu oluşmuş. Daha sonra bunlardan mayoz bölünmeyle işte eşeli üreme olmuş oluyor. Yumurta ve sperm oluşturmaları ama onların adı yumurta ve spermlerin adı e, başka. Androlu bir şey.
Hocam bir de balıklar e, dışarıdan üremiyorlar mıydı? Yumurtalarını şey mercanların arasına atarak. Balina da bir balık değil mi? Ben onu denemede memeli yapmıştım. Doğru çıktı.
Benim de yüksek bir yanım.
Balina balık değil işte. Yunus da balık değil. Yunus balığı ve balina balığı demek yanlış oluyor. Hani e, suda onlar hep balinalarla yunuslar böyle suyun üzerine çıkarlar ya, memeli oldukları için akciğer solunumu yapıyorlar. O yüzden e, sadece suda yaşıyorlar. Onlar memeliler, vücutları kıllar ve tüylerle kaplı. Evet, doğuruyorlar. Köpek balıklarından da istisna, köpek balıkları kıkır, balık ama köpek balığı balık, kıkırdaklı balık ama köpek balıklarından da doğuran var ama onlar hani doğurdu diye memeli olmuyor yani, aynı onun gibi düşün. Yani suda yaşayanlardan balık e, şey mesela yarasa da memeli e, ama uçuyor yani, uçan memeliler olmuş oluyor.
Bir de hocam hem yumurtlayıp hem de sütüyle besleyebilen var mı?
Hostes şakasını yaparlar hatta onda da.
E, ornitorenk mesela gagalı yumurtluyor. Ornitorenk gagalı memeli. Plasentalı memeliler bizim o kanguru e, mesela o da keseli memeliler olmuş oluyor. Bizler plasentalı memeliyiz. Fare mesela farelerin deneyini, e, deneylerde fareleri kullanıyoruz. Kedi, köpek etrafta hep görüyoruz. Onlar plasentalı. Kanguru, keseli ayı, keseli sıçan var. Kesesinin içine kadar kalıyor. altıncı aydan sonra kesede yavru hem anne sütüyle besleniyor hem de e, kesede devam ediyor hayatına. E, da, bitkiler aleminde damarsız bitkileri işlemiş olduk diyor. Yani şimdi bu damarları yok ya. Şimdi damarlı bitkiler tohumlu, tohumsuz diye açık tohumlu, kapalı tohumlu. Damarlı bitkiler damarlı, tohumsuz, damarlı, tohumlu. Damarlı yani böyle kök gövdesi var, o yüzden damarlı. Tohumsuz dediğimizde e, yani çiçek, tohumdan sonra çiçek oluşur, meyve oluşur ya. Bazılarının çiçeği yok, tohumsuz olmuş oluyor. Üreme hücreleri spordur, damarlı tohumsuz. Tohumu olmadığı için sporla yürüyorlar. Döl alınışı ile ürerler. Evet, bu gördüğümüz eğrelti otları bunlar. Karpuzcuların altında bir de çiçekçiler de kullanıyorlar bunları. Bakın bu da diğer akvaryumların içerisinde eğrelti otları. Bunlar sporlu. At kuyrukları, at kuyruğu.
Etçil bitkiler çok güzel ya.
Evet, böcekçil bitkiler e, var mı acaba burada o tarafı? Damarlı tohumlara geçtik. Polen, e, ovum ve e, tozlaşma kavramları neymiş? Damarlı tohumlu sporlanma ile çoğalma yerine özelleşmiş eşey hücreleri var. Polen ne? Polenler havada uçuşuyorlar. Yoğurt baba falan diyorlar hatta çocuklar. Bazıları işte e, hatta bir kahve türünde çita e, yedikten sonra o kahve onun dışkısından elde ediliyordu.
Aa evet evet onu hatırladım hocam.
O bitkinin tohumları, o kahve to- tohumu.
O e, şey yapılmıyormuş, sindirilemiyormuş onun.
Evet.
Sadece kabuğu ve dış kabuğu sindirilebiliyormuş. İçindeki çekirdekten yapıyorlar kahveyi de.
Evet. Aynen, çok da kıymetli. O da bir filmde söylemişti. Morgan Freeman <laughs> söylemişti.
Ben de YouTube'dan izlemiştim. sekiz yüz lira mı ne vermişlerdi bir şeydi.
Evet. Evet, çok da pahalı yani. Şimdi dışkıdan çıkarıyorlar. İğrenç bir kahve. <laughs> En pahalı kahve. Polen işte özelleşmiş erkek eşey hücresi oluyor. Bir de polende iki tane çekirdek var. Mitozda ikiye ayrılıyor. Bunu on iki biyolojide göreceksiniz. E, ovum yumurta hücresi özelleşmiş dişi eşey hücresi oluyor. Ovum yumurta, ovaryum deniyor ya. E, tozlaşma da polenin dişi üreme hücresi taşınması olayına tozlaşma deniyor. Damarlı tohumlular, tohum adından belli damarlı iletim demeti var. Erkek ve dişi üreme hücreleri ile eşeyli olarak çoğalıyorlar. Tohum bitkinin embriyosudur. Tohumlar ile çoğalırlar.
Bir de hocam taurini biliyor musun?
Neyi?
Taurin bir madde.
Sor sor.
Bit ha, yok.
Onu ben internetten okumuştum. Sadece boğa e, spermi ve boğa üresinden üretildiği yazıyordu.
Ta-
Artık diyorlar ki başka hayvanlardan üretiyor.
ne işe yarıyormuş ta taurü?
Taurin şey enerji verici diye geçiyor. Bu enerji içeceklerinde var ya Burn olsun şey olsun biralarda falan da denk geliyor.
Hmm.
Zararlı yani. Bu zararlı bir madde.
Ha.
Ben o yüzden insanlara inandıramıyorum.
Her şeyin doğalını almak lazım ama evet evet.
İçme belediyeye gittiğimde.
Zor ben çalışıyorum.
Mantarlardan o şekilde faydalananlar var. Bak bunlar da çam ağaçları. Kozalaklılar bak, tohumları açıkta. Açık tohumlar çok yıllıktır. Yıllarca yaşıyorlar yani. Çam, çam deniyor ya hep şey, çam ağacı gibi diye. Ee, çok yıllık ağaç, ağaçlık çalılardır. Bilinen anlamlarda çiçekleri yoktur. Yapraklarını dökmezler. Genellikle iğne yapraklıdırlar. Evet. Ee, iğne, dikensi yaprakları var. Ee, ve her zaman yeşil. Tohum taslağı meyve yaprağıyla örtülüdür. Açık tohumlu bitkilerin üreme organı kozalaktır.
Çedeneleri var.
Evet, çıt çıt çedene diye şarkısı da var değil mi?
Ay kuzenimle eskiden çedene toplardık.
Şarkılara konu olmuş. Ne? Nasıl?
Kuzenimle biz eskiden hep çedene toplardık hocam.
Paket şu an altmış lira.
Ha, hangi bölgede yaşıyor? Akdeniz o zaman.
Kavlaklı.
Ha, Maraş'ta Kavlaklı'da var demek.
Okul kenarlarında
Her
Evet hocam.
da var hocam.
yerde var hocam.
Ha.
Hatta sağlık ocağının içindeydi bizimki. Oradan o çıkardı. Ee, şey yapardık böyle.
Siz kendiniz açıyor muydunuz?
Yani
Yerlere dökülüyor mu?
biz kendimiz kırıyorduk hocam toplayıp.
Hmm.
Bir yerde de kırıyorduk.
Onun dışında o nasıl anlıyorsun?
Hocam
Hocam şey yani e,
Fıstığındaki gibi kabuğu mu var?
kozalakların arası böyle nokta nokta dolu dolu şeyler gözüküyor.
öyle.
Yeşilse zaten siz onu böyle yardığınızda şey
Dedim sana uyuma, makyajım bozuldu.
O yeşil, evet, o kozalak yeşil.
ten rengi şeyler çıkıyor.
E, yeşilken onu kırıyorsunuz. İçinde böyle şey, e, dışının böyle biraz sert bir kabuğu var. Onu kırdığınızda içindeki çedeneyi yiyorsunuz.
Hmm.
Ya da kahverengi kozalaksa içinden dökülüp aşağı düşüyor.
Evet, kahverengi kozalaksa da kurumuş hali.
Ha, diğer görsek yerlere düşerdi yani. Hmm.
Evet, diğerlerinde var zaten, çakıl taşına benziyor. Okul kenarlarında falan hep çakıl taşına benzeyen şeyler var.
Kırar yerdik biz.
Evet, çedene çok güzel oluyor.
Taşın üstünde.
En güzeli kahverengi hocam bu arada. Şey yeşil,
Böyle
Bence
Hmm.
benekli,
yeşilinki de güzel.
biraz çiğ.
benekli benekli olurdu.
Hangi okulun kenarında vardı mesela?
Bilmiyorum.
Ben Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu'nda okudum.
Toplar kırardık yerdik.
Onun bahçesi full böyle çam ağacı dolu.
Ha.
Her yere kozalak düşüyor. Biz de kozalakların arasından ayıklar yerdik.
Ha.
Hocamız çok seviyordu. Onun için kırardık biz. Gözüne girmek için.
Oo, ne güzel şanslıymış hocanız. Yani kırmadan yenmiyor yani. Sert.
Yok, yenmiyor.
Hmm. Taş gibi mi?
Cevizden, cevizden daha
Fındık ceviz gibi. Ha? Ama kozalağı tek tek.
E, hocam kurumuş ise eğer onun böyle şey yapabiliyorsunuz elinizle. Yani gücünüz yeterse tabii ki onu şey yapıyorsunuz.
çok rahat oluyor.
O arasında zaten görünüyor. Öyle alıyorsunuz.
Hmm.
Ama yaşsa kırmadan zaten alma imkanınız yok. Çünkü yaşken böyle toplu bir şekildeler.
Yaş.
Onu kırıyorsunuz ama yaşı da çok güzel oluyor yani böyle tadı falan.
Hmm.
Elinizi karartıyor. Vıcık vıcık yapış yapış yapıyor.
Ceviz, ceviz de boyuyor, o da boyuyormuş demek ki renk maddelerinden.
Yeşil.
Çok da değil bence.
Yok, çok değil zaten de yapıyor yani vıcık vıcık.
Hmm.
Evet.
Bakın bu da bir açık tohumlu, bak kaç insan etrafına e, artık sığmamış. Amazonlara mı gitmişler artık ne yapmışlarsa.
Kapı gibi.
Biz de gidelim hocam. Şuradan bir doğa yürüyüşü.
Kütahya'da da ben böyle görmüştüm. Bir ağaç vardı. O Kütahya'da merkezdeydi. Fotoğraf çekilmiştik. Üç tane.
İnşallah Kütahya'ya gideceğim hocam.
Bu kadın o heyecan
Geçerken Bursa'dan dönüşte, oğlumu bıraktıktan sonra Bursa'dan dönüşte uğramıştık. Fotoğraf çekilip devam ediyor sadece. Kütahya Porsuk'ta Çeşme.
Hocam kaç oğlunuz var? Biri polis, biri doktor muydu?
İki oğlan bir kız. Aha, o olacak. Polis olan oldu da diğer ikisi doktor olacak. Beşinci sınıf. Kızım da ikinci sınıfta. Kapalı tohumlar meyve yaprakları karpel ile örtülüdür. İşte sizin e, o zaman elmada, elmada meyve yaprakları karpel. Ama elmanın içinde oluyor ve onları e, yine kim örmek isterdi sormuşlardı. Sülfürlü olduğu için hangisini yememek lazım diye. Elma e, çekirdeğiydi.
Elma tohumunda siyanür varmış.
Evet, siyanür, zehir yani bunlar. Sülfür, siyanür onlar. E, Burada tohumlar kapalı bir şekilde içindedir. Bilinen bütün e, çift çenek, çiçekli bitkilerdir. Böcekler, kuşlar meyve yapısıyla görünür. Böcekler ve kuşlar bunların tohumlarını yiyorlar. Evet, böyle de açık tohumlar bitti. Kapalı tohumlara geldik. Kapalı tohumlular tek çenekli, çift çenekli. Çenek ne? Çenek tohumun içinde çimlenme sırasında ilk yaprakları meydana getiren yapılar besin deposu olarak kullanılırlar. Açık tohumlar sekiz ila yirmi çeneğe sahip. Bu da bakın işte çiçeğin. Kapalı tohumlarda çenek, kapalı tohumlarda çenek sayısı ya birdir ya ikidir. Buna göre bir çenekte iki çenekli diye ayrılıyor yani. Ya bir ya iki. Bakın burada tek çenek, çift çenek. Şimdi tek çeneklerde çenek sayısı bir, çiftte iki. Adı da zaten sayısından belli. Yaprakları paralel damarlıdır. Mısır aklınıza gelsin. Mısırın damarları böyle kılıç gibidir ya. Hem yaprakları kılıç gibi uzun, şeritsidir. Hem de paralel damarlıdır. Ağası bunlar hep soruluyor sınavlarda. Çift çenekli, ağası damarlı. Kökleri saçak köklü. Mısırı şöyle tuttuğunuz anda nedir? Soğan mesela tek yıllık bitkiler ya bunlar. Soğanda böyle saçak köklü en basiti. Ama ağaçlar, elmalar mesela nedir? Kazık köklüdür. Asma kazık köklü. Gövdeleri, şimdi bunlar tek yıllık olduğu için yumuşak ama çift çenekliler gövdeleri de sert. Enine büyüme olur mu? Olmaz. Ama ağaçları demin gördük, enine büyüme olur. Tek çenekler, evet bakın bu da e, evdeki saksı bitkilerinde mısırın bit- yaprağı da böyle. Yapraklar paralel damarlı ve görüyorsunuz bak yaprak sapı yok. Yaprak sapı yoksa damarlar paralelse bu neymiş? Tek çenekliymiş. O zaman tek yıllık bir bitki. Dikmek lazım bunları her yıl. Bir yıllık ömürleri var yani. Tek çenekliler kökleri saçak kök yapısıdır. Evet bu da kökleri. Genellikle tek yıllık otsu. Gövdelerinde enine büyüme görülmez. Evet orkide. Orkideden de anneler gününde almıştık ama orkideyi bu şekilde koymak yanlışmış biliyor musunuz? Çünkü orkidenin şeffaf e, bir şeyin içine koymakla güneşten e, faydalanması lazım. Geldik tahıllara. Tahıllar bakın tek yıllık her sene dikiliyorlar.
Muz. Bakın muza. Ben muzu hep ağaç gibi düşünürdüm.
Oo. Hocam bir şey sorabilir miyiz?
Evet. Soğan.
Matematikçimiz geldi mi?
Gör, ben hiç aşağı inmedim. Soğan.
Aa, gerçi doğru hocam.
Ben buraya bir geliyorum. <laughs> İniyorum.
Bir de iniyorsunuz. Ne güzel.
Zambak. <laughs> Bak yaprak.
Zambak, zumbak. Ben arkadan iyi bak.
Evet.
Hocam avokado kapalı tohum.
Zambak.
Ay ne güzeldi.
Evet.
Boyuna da Ya Allah.
Avokado içinde çünkü. Evet. Kapalı tohumlu olmuş oluyor.
Bir de şey, son saat böyle beden aydınlatması, cuma günleri falan sırayla sırayla çanta
Yaprakları nasıl? Onların ha, parçalı yapraklı, evet. Kılıç gibi değilmiş. Ve ağzı damarlanma var. Bak böyle damarlar aranıyor.
sırayla bir yere çantamızı koyardık.
Çim.
İstiklal Marşı
Yani etrafta her yerde gördüğümüz çimlere basmayın. Neymiş çimler? Laleler. Şu güzelim İstanbul'da e, Gülhane Lale Bahçesi vardı böyle. Belki de burası orasıdır. Askerinin palmiye. Evet, e, şeyde hep aklımıza denizler geliyor ya.
Peşinden görenler ben de profesörler açıklamadı.
Tek çenekli bakın görüyorsunuz değil mi? Ağaç şimdi ama tek çenekli.
Ben de O mu böyle?
Evet, böylece tek çenekleri bitirdik.
Hayır,
Geldik çift çeneklilere. Tohum yapısında iki tane çenek var. Yaprakları ağızlı yapıdadır.
Kere şey derse geliyordu.
Evet. Görüyoruz bak bu senin gösterdiğin avokadonun yaprağı bu şekilde.
Derse gireceğim dediğinde hoca sonra.
Damarlanmış yani.
Bize gelirsen şeyinde
Yani bak böyle damarlar var. Çift çenekliler kökleri kazık.
Laboratuvar, laboratuvarda.
Evet bak havuç, havuça bakın hem de depolanmış.
Onda
Ee, pırasaya bakın. Ee, o bizim depo kök bu da. Pırasada depo kök. Çift çenekler genellikle çok yıllık e, bitkilerdir. Gövdelerinde enine büyüme görülür.
He.
Ağaç ve çalı şeklindedir.
Kızım.
Genellikle çok yıllık diyoruz ama her sene de dikilebiliyordur. Havuç falan her sene dikiliyordur. Çünkü onun kökünü yiyoruz.
He, Sude'nin şeyi çekti.
Baklagillere bakın bu da. Domates.
O, o.
Ne kadar güzel. Bak parçalı parçalı yaprakları var. Çift çenekli. Gül. Ağaçsı ya. Çift çenekli. Yaprakları üç ve üçün katıysa tek çenekli.
Hayatımda tek bir tane yirmi O da falan var ya orada.
E, yaprakları çilek, sürüncü gövde, kaktüs, zakkum, ayçiçeği, meşe ağacı, çiçek veren tüm çalılar.
Onda da şey
Evet bak bu da şekilde çok güzel.
Orada da elimde
Bir çenekliler, monokotil bitkiler, damarları e, paralel, iletim demetleri dağınık, saçak köktürler.
Nereden
Çiçek kısımları çoğunlukla üçün katları şeklindedir. Çift çeneklidir.
Çağlar mı aldık?
Damarları ağsıdır. İletim demetleri halka şeklinde dizilmiştir. Kazık kök. Çoğunlukla çiçek kısımları beşin katları şeklindedir.
Muhammed Hoca çağırdıydı ama.
Bu şekilde her ikisini çok güzel bir şekilde anlatmış. Ve böylece bitkiler alemi bitmiş oldu.